Kanalıma hoş geldiniz. Üstümdeki Zoktay'ın kıyafeti ama saçlarımı tam olarak param yetmediği için yapamadım saçlarımı. Karakterini oluşturabildim. Sonra Mine'yi ve Hilal'i yaptım. Lidya'yı, Zoktay'ı, sonra Lidya'yı ve Sueda'yı yapamadım. Bunları sizlerle birlikte tabii ki de yapacağız arkadaşlar. Ve bu kıyafeti de kaydetmedim henüz ama kaydedeceğiz işte, kaydetmedi olacak. Öbürkü videoda ablam da gelecek. Ablamla birlikte danslarını yapacağız edeceğiz. Sonra şu an partideyim. Burası benim evim. Kendim parti oluşturdum. Ama hiç kimse gelmiyor. Bir gidip partiyi bir sonlandıralım. Hiç kimse gelmiyor yemin ederim. Başka birisinin partisine mi gitsek? Yok, parti oluşturmayacak doğru. Bence Cemile'ye gidelim. Tek tek gittim ilk defa burada. Aslında hep gittiğimde parti şuraya ışınlanıyor yazıyordu. Ve o kişinin adı yazıyordu. Ama bugün öyle olmadı. Aslında öyle oldu da. Sonra şey de vardı. Ondan sonra şey yazıyordu. Bir hata oldu. Partiye gidilemedi diyordu. Ama bugün ilk defa ilk gittim. Şimdi ev inceliyorum. Aslında güzel olmuş gibi. Ama bu ne? Bu eskidenki kılıç. Ben bunu sevmiyorum. Ben bunu artık sevmiyor oldum.
Ama şimdi kaymayla müdahale etmeye hazır.
Hemen çıktık. Şimdi. Tada çok içinden. Şimdi bak istemiyorum. Bir dakika, ben almayacaktım ki. Ben şimdi neyi döveceğim burada? Oğlum insan mı vermişsiniz? Neyi dövelim? Kaydedilmesin zaten. Kaydedilirse hiç sevmem. Görmez olaydım. Bu ne? 1 milyon tane kutu var burada. Kim? Her şeyden çok fazla koymuş. Bu ne? Buraya 1 milyon kişi mi geliyor? Bu ne? Burada hep böyle sıçarken biz izleyecekler mi? Bu ne mesela tuvaletin yanında? Sıçarken süt mü izleyecek? İyi oldu. Bir dakika, Lisa 2 ne? Ne? Bir dakika, ne? Ciddi olamaz, ikinci seviye. Ne? Nereye yapmış sence? Burada da aynısı var. Ne biliyorsun? Çin malı. Çin malı bunlar. Bunlar Çin malı. Bakalım buraya ne oluyor? Ha tabii Çin malı olacak çünkü bu Çin evi. Çin malı aynı zamanda. Benim kafam gitti burada yemin ederim. Ama bu ne? Bu ne yani ablacığım? Sen burayı ne yapmak istedin? Neye dönüştürdün? Bu nedir? Nasıl? Çok kötü olmuş. Evi.
Tüm hayatında kaldı.
Göstermiyor. Bu iki yere de benim bakmak istiyorum.
Son 15 bin Yatağındaki limanların gelen yağmur
Kapalı. Bir dakika, kim uçuyor? Kim uçturuyor?
Bazı yangınlar otlak alanları açmak amacıyla bilinçli çıkarıldı. Bu mumlar mağazı kömür üreten endüstri tarafından hizmet edilen
Ne? Çok 5 kişiydi var ya.
Kasım ayına kadar devam etti.
Aynen.
Hiçbir yerde yağmadı. Neredeyse tamamen
Aynen çok yorum sana. Aynen aynen. Aynen. Ha, aynen.
benzeri
Hep böyle yap zaten sen. Ha, tamam. Tabii tabii.
Uzmanlar daha az yağmur olacağı tahmininde bulunuyor. Bu doğa mucizesi için tükeniş anlamına geliyor.
Nimet mi? Nimet mi?
Uzun zamandır
Girl Gamer.
doğrudan oldu.
Girl Gamer. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne Allah'ın seversen sen kaçıncı seviyesi? Ona da bakmadım, dikkat etmedim yanlışlıkla. Bu niye ters?
Yakında bulan
Saati nereden öğreneceksin? Allah'ını seversen kızım. Saati nereden öğreneceksin? Ben de böyle şeyleri hiç sevmiyorum burada. Yemin ederim. Nereden öğreneceğiz bu şimdi? Ay düştüm de. Bu ne? Merdiven mi yaptın gerçekten? Evin sahibi kimse. Yani Gil Gamer. Buradan ona gelsin ama İngiliz olabilir kız çünkü adı İngiliz. English. Bismillah, sahibi içeri girdi. 6. seviyeymiş bir de, tövbe. Oğlum ben burada yokum. <laughs> Bir de bu kimin kuşu diye bakıyordur.
Doğa
Bakın. Görüşürüz.